Evet, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümünü çok güzel kutluyoruz Arnavutköy'de. Aradığımız, yıllardır beklediğimiz bir ortam. Çok teşekkür ederiz Sayın Kaymakamımıza.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte, yani doksan dokuz yıl önce bugün Cumhuriyeti ilan ettiğinde aslında halkın iktidarını, halkın yönetimini bize işaret buyurmuştu. Biz gün geçtikçe Cumhuriyetimizi ve demokrasimizi geliştirdik. Bugün gelişen, büyüyen bir ülkenin vatandaşlarıyız. Cumhuriyet öyle bir cumhuriyet ki aslen Bitlisli olan Gaziantep İslahiye nüfusuna kayıtlı bir yetim çocuğu size kaymakam yapar, hizmetkar yapar. Cumhuriyet böyle bir cumhuriyet.
Düşman gerekiyordur belki de daha
Anadolu bir yanda, yiğit yaşlar koynunda, aşıklar destan yazar. La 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 la.
Kendime verdiğim rüşvetim, dokunma elimdir, düşlerim var, günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim, bu kendime verdiğim rüşvetim, dokunma elimdir, düşlerim var. Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine, fakir yar olmuyor zengine.
Ben mesafeyi kırdıkça bir
Minik Bayan Kata iki bin on üç. Sporcularımıza güç.
Ve sporcularımıza, ailelerine yürek dolusu tebriklerimi iletiyorum.
Minik Bayan iki bin on dört Kumite Müsabakaları bir ismini okudum sporcular.
Bugün e, hatta dünden itibaren e, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızın e, doksan dokuzuncu yılı münasebetiyle yaptığımız bir dizi etkinlik var. Bugün e, şu an bulunduğumuz etkinlikte İstanbul genelinde sporcularımızın e, Minik Yıldızlar Karate Şampiyonası adı altında davet ettiğimiz bir organizasyon. Yaklaşık üç yüz civarında sporcumuz e, burada müsabakalarda e, yarışıyorlar, centilmence yarışıyorlar. Arnavutköy Belediye'mizin de ellinin üzerinde sporcusu yine bu müsabakalarda e, bulunuyorlar. E, güzel bir etkinlik oldu, güzel bir program oldu. E, şu an devam ediyor. Çocuklarımızın gelecekte kendi alanlarında çok daha iyi yerlere gelebilmeleri konusunda e, önemli bir e, etkinlik oldu. E, ailelerini, eğitimcilerini ve tabii ki kendilerini tebrik ediyorum. İnşallah yine akşam e, yirmi dokuz Ekim konserimizle bu çalışmamız devam edecek. E, sabahki resmi törenlerimizi de dahil ettiğimizde dolu dolu e, bir Cumhuriyet Bayramı etkinliği gerçekleşmiş oluyor. E, katılımcılara tekrar ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum.
Anlatır mısın bize biraz?
Ben iki aydır yapıyorum bu sporu.
Aha.
Hep böyle karateyi çok istemiştim zaten.
Evet.
İsmim Hilal, soy ismim Kıran. Ben çok istemiştim yani yapmak. Sekiz.
Aha. Arnavutköy Belediyesi'nin bu etkinliğini nasıl buldun? Güzel miydi?
Güzeldi. Hocamı da çok seviyorum. Bedri hocama buradan sevgiler gönderiyorum.
Evet. Öğrenci siyah kuşak olana kadar devam mı?
Evet, hiç bırakmayacağım.